Evet sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kızılay'dan Abidin Paşa'ya doğru bir yolculuğum oluyor. Yağmurlu bir akşamda. Yani yağmur mu desem, karla karışık yağmur mu desem, böyle karışık bir durum var. Tırıs tırıs gidiyoruz. Kendi halimizde. Yaklaşık dört kilometre gibi, beş kilometre gibi bir yolculuğumuz olacak. Üniversite arkadaşımın evine doğru geçiyoruz. Ne yapacağız? Ya biraz ilginç bir olay ama eğlenceli oluyor. Altın günü. Üniversite arkadaşlarımızın eşlerinin yoğun talepleri üzerine böyle bir etkinlik oluşturduk. iki üç aydır yapıyoruz. Hatta ilkini de ben yapmıştım. Valla açık fikirli bir yapım var gibi gözükse de belli başlı konularda tabularım var arkadaşlar. Bu da onlardan biriydi. Eğlenceli oluyor. Ne yalan söyleyeyim. Yani oradaki hazırlık aşamaları, o geyikler, o bu şu, altın falan zaten işin en basit kısmı. Ama işin muhabbeti, eğlencesi bir de her ay buluşturuyor bizi. Yani öbür türlü işten güçten o kafalara giremiyorduk, buluşma kafama ya da zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyorduk. Yani o yüzden güzel oldu. Eğleniyoruz. Vallahi üzerimde nispeten kalın bir mont var. Elimde eldivenlerimi görüyorsunuz zaten. Yağmur umarım çok etkilemez. Şu an etkilendiğimi düşünmüyorum ama miktarı biraz daha artarsa etkilenebilirim gibi.
Oo, bu araba ne duman atıyor ya böyle. Anormal bir durum var. Neydi bu? Dizel motorlarda bir şey oluyordu. Bir anda böyle devir en sona çıkıyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Devir en yükseğe çıkıyor ve araba bağıra bağıra çağıra duman atıyor. Onu önlemenin de iki yolu vardı diye hatırlıyorum. Bir, hava filtresini tıkamak. İki, araba manuelse en büyük vitesi alıp ayağı debriyajdan çekmek. Öyle bir şeye gebe gibiydi o araba. Evet. Uzayalım bakalım. Abidin Paşa Mamak rotamıza. Abidin Paşa'yı severim. Zaten bir Abidin Paşalı kültürü de vardır. Zamanında yaşadım da orada. Kısa bir süreliğine de olsa. Yani şehre konumlanması olsun, metroya ulaşımı kolaylığı olsun güzeldi. Sonradan bu göçlerin falan olmasıyla Suriyeliler, Afganlar falan biraz böyle yapısı bozulmuştu ama şu anda daha iyi diyebiliyorum. Karşıya mı geçeceksin abi?
Oradan geçtik, polis oradan geçemedim.
He. Am- aman dikkatli ol ha.
Her yere gidiyorlar.
Şimdi geçersin. Hadi görüşürüz. Ya orada yanından geçebilirdim ama trafik yoğunluğu çok fazlaydı. Risk almaya gerek yok. Hızlı gidip de ne yapacağız? Zaten scooter'la gidiyorum ya. Hız beklentim olsa scooter'la mı giderim? Değil mi? Arkadaşlar. Yeşil.
Yani durumlar o şekil. Abidin Paşa eskiden daha da güzeldi. Ya şu yol üzerinde de mesela şurada arabaları bırakıyorlar. İyi yapıyorsunuz, hoş yapıyorsunuz da yolu daraltıyorsunuz. Çek şurada bir tane garaj girişini falan ön tarafına doğru. Acelem varsa beş dakika on dakika. Zaten burada bu saatte kimse o garajı kullanmaz. Vay vay vay. Yağmur etkisini arttırdı. Allah'tan az bir yolum kaldı. Oo. Adam aynasına, sağına, soluna hiç bakmıyor. Gidiyor öyle ya. Ulan ne yağmur yağdı be. Neyin ortasında kaldık bir anda.
Yağmura bak.
Vallahi hiç böyle yoğun bir yağmurun altında scooter sürmemiştim arkadaşlar. Böyle olacağını bilseydim çıkar mıydım? <laughs> Çıkmazdım. Scooter'la. Benim için de farklı, unutulmaz bir deneyim oluyor. Ne yalan söyleyeyim. Kamera kesin ıslanmıştır.
Vay anasını vay. Vay baba vay. Ee, sağa döneceğim mi? Kamyon abi dönmeyeceğim. Hadi yürüyelim. Şöyle sinyalimizi de verelim. Tırıs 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 gidelim. Zaten çok çok az bir mesafem kaldı arkadaşlar. Hemen geçelim. Yüce dağ başında yanar bir ışık. Şuradan şöyle sağa dönebilirim. Sağa geçiş serbest. İşte ben gidiyorum. Paşa paşa. Abidin paşa. Hop. Evet, varış noktamıza da geldik. Çok şükür geldik. Normalde scooter sürüşlerimde rotaları uzatmayı bile seviyorum. Evet, burası. Ama yani bu yağmur olayı bambaşka bir noktaya getirdi.
Şöyle de kapanışı verelim geleneksel. Evet sevgili dostlar. Yolcumuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.